Çok.
Öyle mi? Bunu not alayım bir saniye.
Evet. Nisa bilmiyorum Nisa bana böyle bir şey geliyor bana. Bir rüzgar.
Sesin gitti. Orada mısın Cemile? Cemile Kaya ünlü fenomenle magazin olaylarını konuşuyoruz. Oradasın değil mi?
Biraz önce de Selin Ciğerci gelmişti.
Cemile, Murat Yıldırım'ı nasıl?
Selin ablamı.
Telefonu çeken bir yer, telefonun bir gidiyor bir geliyor Cemile.
Evet.
Ha şimdi iyi. Bir daha söylesene, Selin Ciğerci ile ilgili ne söyledin?
Bir de bir şey soracağım. Bu ödül diyorsun, ben size soracağım. Bu ödül ne ödülleri veriyorlar? Bu karda, kışta, avda.
Hangi ödüllerden bahsediyorsun? Sesin gitti.
Selin Ciğerci biraz önce buradaydı.
Sesin yok.
Bizim Selin.
Sesin gitti. Ha, sesi evet. Selin Ciğerci burada İsviçre'de miydi?
Bu şey ünlülerde biraz önce bir şey bahsediyorduk. Ne? Kızlar yok, Selin Ciğerci şey diyorum.
Sesin gidiyor geliyor.
Biraz önce buraya geldi. Sosyal medyaya. Bizi izlemeye.
Ha, ne oldu? Ne yaptı?
Dedikoduyu sever ya ablam.
Ha, bizi izlemeye geldi. Aman Cemile Kaya. Aman Cemile Kaya. Burada derken ben de İsviçre'ye geldi zannettim. Murat Yıl ay gitti. Ay, Cemile Kaya gitti. Cemile, elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Cemile. Yahu iki lafın belini kıralım dedik Cemile. Cemile Kaya fenomenlerin kraliçesi, İsviçre'den bağlanıyor. Cemile Kaya ve
Yayınım ikide bir gidiyor, yayınıma bir şeyler.
bağlandı. Ama İsviçre teknolojik ve teknolojinin ve her türlü imkanın olduğu bir ülke.
Buradan spam geliyor bana.
Oradan kopma. Orada nasıl kopuyorsun?
Kopuyor buradan değil yani, buradan beni kopuyorlar. Ben kopuyorum.
Ha, sana bir şey yapıyorlar.
Uğraşıyorlar ya.
Bir şey yapıyorlar.
Evet.
Öyle mi?
He, bana bir şey yapıyorlar, ondan uğraşıyorlar. Şurada bir şey söylemeye çalışıyorum. Yavrum ne etseler, ne yapsalar her şeyi bilir. Bir de bu sanatçılar, bak sanatçılara kesinlikle bunu söylemeye çalışıyorum. Dikkat ediyor musun? Sanatçılarımız şimdiki yani bu sosyal medyadaki bazı sanatçılarımızın böyle sosyal medyada hiç çoğunu örnek olarak görmüyorum artık.
Örnek olarak görmüyor musun? Neden?
Görmüyorum artık. Artık her şey dijitale döndüğümüz için, her şey dijitalde bittiği için
Evet.
Çoğu sanatçılar mesela herkesi aç diyor, sayfası aç diyor, aç aç diyorlar değil mi? Açlar, açlar var, açlar var, açlar var, açlar, kimse evinde para götüren yok, et yok. Peki kendileri niye o güzel yemekleri paylaşıyorlar?
Paylaşıyorlar. Yemek, evet, güzel yemekleri paylaşıyorlar.
Ha? Bu iyi bir şey midir?
Ya değil, yemek paylaşmak doğru bir şey değil.
Sence?
Olan var, olmayan var. Özellikle sanatçıları herkes takip ettiği için.
Var mesela. Çocuk olanlar var, hamile karılar var, gerçekten var. Öyle yemekler paylaşıyor. Yemin ediyorum ben hamile kalırsam her gün bir çocuk.
Ya ben seni kıskanmaya başladım. Cemoş seni çok seviyoruz. Cemile çok seviyoruz. Hep kalp atıyorlar. Ben kıskanmaya başladım ya. Hiç bana kalp atan yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz seninle böyle bir sohbet, beni şey tanıyorlar zannediyor ben hep durmadan küfür ediyorum, küfürlü konuşuyorum.
Yok canım, hiç duymadım.
Ya her pilotman da değişiktir. Bu, yani bu bir de bir şey söyleyeceğim. Bu LGBT bireyler üzerinde çok oyunlar oynanıyor. Mesela bizleri mesela bir şey soracağım.
Muhakkak.
Mesela sanatçılar zaten devlet de yardım ediyor halka. Halka devlet de yardım ediyor. Nedense bu LGBT bireylerinin birinin hasta olsun, hasta olsun. Buradakilerine herkes LGBT bireyleri hasta olduğu zaman hiçbir şey ne yardım ediyor bu sanatçılar? Yani ne insan olarak görmüyorlar galiba. Ne bir kendi arkadaş sevgili Bülent Ersoy da burada mesela bir kızım var, kızın arkadaşımız var. Bağırsağı dışarıda, bayağı bildiğim dışarıda, değil mi? Şimdi eğer bir olsaydı, halktan biri olsaydı, halktan birisi Türkiye ayağa kalkmıştı.
Allah şifa versin.
Gerçekten bak samimi söylüyorum. Tek bu bir vicdansızlık, bu vefasızlık çok kötü bir şeydir. Mesela tamam devlet zaten herkese yardım ediyor, koşuyor, ediyor. Devlet sanki sahipsiz değil ki bir ülke. Yalan mı? Ama fakat LGBT birey kızlarına, hele özellikle transları hiçbir şeye saymıyorlar. Ona çok üzülüyoruz. Bunu LGBT bireyi olarak.
O halbuki onlar da insan, onlar da bir birey ve bu ülkenin nüfus cüzdanı var hepsinde. Yani
Acun Medya burada size, burada da sizin adınıza ses. Acun Medya'ya soruyorum. Siz bu kadar çok genişsiniz, rahatsınız, her şeyiniz ortadadır değil mi? Bir günde bu esnefse de biraz da transseksüellere de yer verirseniz Amerika gibi, Avrupa gibi. Neye saklıyorsunuz? Neye var? İnternette zaten görünüyorlar, her şey biliniyor. Yalan mı? Onların da kendine göre hünerleri var. Onlara da çalışma, sosyal hakları tanınmasını hakikaten çok istiyorum.
anlıyorum, anlıyorum. Peki Cemile, çok anlamlı bir mesaj verdin. Sana son olarak Murat Yıldırım'ı ve eşini soracağım. Onların da evlilik yıl dönümüydü. Ve Murat Yıldırım eşiyle 4. evlilik yıl dönümünü birlikte bir fotoğraf paylaşarak kutladı. Nasıl buluyorsun bu çifti? Faslı eşi biliyorsun. Eşini nasıl buluyorsun?
Vallahi Faslı eşini çocukları da oldu onların değil mi? Bir tane.
İman Elbani, İman Elbani.
Yani bence çocuk seviyor onu çocuk. Şimdi biraz Mısır, Araplar, Arap kadınlar kendi erkeklere çok iyi başarırlar.
Murat Yıldırım. Neyi başarırlar?
Tabii
Anlat kız, neyi başarırlar?
Arap kadınları ellerinde erkeği tutar.
Öyle mi?
Onlar da tabii biliyorsun Araplarda mesela erkeği eline çok güzel sürmeler kullanırlar mesela, sürmeyi kendilerine aşk ettirebilirler. Şu an Arap kızları çok şeydir yani, çok ilgi çeken kızlardır. Mesela sürme okuturlar, sürme çektirirler gözlerine. İnan bana. Yani Araplar, Arap kızları biraz Araplar kendimiz Türk halkı gibi biraz Mısırlar. Mısırlar da bizim biraz yemeğimizden, biz onların yemeğinden biraz var ya bizde de onlarda. O yüzden o çocuk onunla anlaşıyor. Bol bol yağlı yemek yapıyordur o kız, hamur işi yapıyordur. Murat onu seviyor, Murat Yıldırım da onu.
Bir de iyi rakkase, iyi galiba, iyi dans ediyor. Arap müziğiyle öyle bir şey duymuştum kızla ilgili olarak.
Araplar zaten iyi rakasçıdır hanımları.
İyi rakası.
Mesela onlar düğün olur evlerinde, kadınlar arasında rakas yapılır. Kendi aralarında rakas yarışı yapılır. Kim daha güzel oynuyor. Bir de onların bir sıngı cingil cingil bağırmaları var. Onlar biliyorsun Mısırlar kadınları daha biraz kapalı.
Zılgıt çekmek. Daha kapalı.
Mısır. Mısır oraya bize Avrupa dilinde Egypt diyoruz. Egypt.
Evet, Ecip. Biz de öyle diyoruz. Yani İngilizler de öyle diyor. Pardon, biz de <laughs> öyle diyoruz.
Egypt deniyor.
Peki, Cemile Kaya çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bugünkü de sohbetimize doyum olmadı kız. Hepinizi öpüyorum. <laughs> Bilal Bey, seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de.
İnşallah haftaya başka görüşmek üzere. Seni öpüyorum.
İnşallah.
Hoşça kal.
Sevgiler, sağ ol. Sağ ol, görüşmek üzere.
Bye.
Sağ ol, bay bay. Değerli takipçiler, Cemile Kaya'ya teşekkür ediyoruz ve Cemile Kaya ile haftaya Cuma günü yine yeni programda birlikte olacağız. Magazin konularını konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.